Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, Kasım 2023 bakalım gökyüzü sevgili Yengeç Burcu için bize neler söyleyecek güzellerim. Kasım ayı çok kuvvetli. Kasım ayı çok yoğun etkileri barındırıyor olacak sevgili yengeçler ve özellikle bu ay çok kuvvetli bir yeni ayımız var. Ve yengeç burçları şunu sorgulayacaklar Kasım ayında. Kime güveneceğim ben? Tanıdığım, bildiğim insanlara mı? Yoksa yeni tanıdığım insanlara mı? Kimin yanında olmalıyım? Hangi yöne gitmeliyim? Kimlerle birlikte olmalıyım? Nereye dahil olmalıyım? Bunu çok fazla sorgulayacaksınız. Kendi bireysel ortamınızdan biraz çıkmanız gerekecek. Güvenli alanların dışında biraz kalmanız gerekecek sevgili yengeçler. Hepimiz güvenli alanlarımızda mutlu ve huzurlu hissederiz ama gelişme için bazen buradan çıkmak gerekir. Fakat bunu yapmak risklidir çünkü kime güveneceksin? Attığın adım şimdiki kadar sende huzur verici olacak mı? Yoksa huzurun mu kaçacak ya da huzurun kaçacak da amacına ulaşacak mısın gibi soru işaretleri barındırabilir. Fakat yengeçler Kasım ayında güvenecekleri insanları, yanlarında olacak olan insanları seçiyor olacaklar, belirliyor olacaklar. Bu ayın ilk etkisi 3 Kasım'da Güneş'in Jüpiter'le karşıtlığı. Güneş ruhumuzu temsil ediyor. Jüpiter ise adaleti ve hayatımızdaki olması gereken neşeyi, mutluluğu, huzuru temsil ediyor. Ve ruhumuzun huzura ihtiyacı var sevgili yengeçler. Ve bu görünüm kimin yanında mutlu olduğunu, kimlerin yanında kendini iyi hissettiğini sana sorgulatacak. Belki bu sana önemsiz bir şey gibi geliyor olabilir. İşte Ahmet'i seviyorum, Mehmet'i sevmiyorum, şu arkadaşlarımı seviyorum, bu arkadaşlarımı sevmiyorum. Evet, doğru. Ama senin huzurlu olman, senin mutlu olman aslında hayatının genelini ilgilendiriyor. Yani sen kendini iyi hissedeceksin, mutlu, huzurlu hissedeceksin ki hayatının diğer alanlarında da mutlu ol. Hem aşk hayatın için, hem iş hayatın için. Mesela çalıştığın yerde arkadaş ortamını sevmiyorsan eğer, hoşlanmıyorsan, geriliyorsan o zaman bu iş yeri istediğin kadar işini iyi yap. Senin için bir işkenceye dönüşebilir. Senin için çok zor bir hal alabilir. Ya da arkadaşlarını, ekibini çok seviyorsundur. Çok da zorlu bir işle uğraşıyorsundur ama ekibine olan sevgin, bağlılığın, birlikte güzel vakit geçiriyor olman, onlarla iyi anlaşıyor olman o zor işi bile senin çok kolay bir şekilde yapmanı sağlar. Eve huzurla, mutlulukla gelirsin. Ama sevmediğin insanların arasında, kendine düşman gibi gördüğün insanların arasında zaman nasıl geçecek, Onu bile her dakika saatine bakarsın, bugün de bitse de evime gitsem diye. O yüzden hani arkadaş ortamı, sosyal çevre dediğim zaman aslında önemli şeylerden bahsediyorum. Hani sadece bazı arkadaşlarım aşka, paraya endeksli ya. Hani size onlara söylüyorum. Başka bir açıdan huzurlu olduğumuz ilişki. Yani kimin yanında kendinizi huzurlu hissediyorsunuz? Belki görüştüğünüz insanlar var. Hani şu anda tam adını koymadınız ama ilişki anlamında işte konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz. Kim size huzurlu hissettiriyor? Hem yanındayken hem evinize döndüğünüzde. Bunu çok sorgulayacaksınız. Belki birisiyle beraberken hani mutlusunuz. Yan yanayken her şey çok güzel, hayat harika. Ama eve geldiğinizde aklınızda binlerce soruyla geliyorsunuz ve sorduğunuzda da bu sorular cevaplanmıyor, belki cevapsız kalıyor. Ya da hani beraberken bazı konuları konuşmuyorsunuz ama evinize döndüğünüzde o konular aklınızda böyle büyümeye başlıyor bir anda. Anlatabiliyor muyum? Ama bazı insanlar rahat konuşabiliyorsun, rahat iletişim kurabiliyorsun, kendini anlatabiliyorsun. Hem yanında huzurlusun hem yanında olmadığında aklına gelen bir şeyi sormak için 40 kere düşünmüyorsun. İşte şunu desem yanlış mı anlar, böyle mi sorsam, şöyle mi sorsam diye. Rahat bir biçimde içinden geldiği gibi kendin olarak bunu sorabiliyorsun. İşte yengeç burçları bunun ayrımına varacaklar. Kim gerçekten bana huzurlu hissettiriyor? Yani biraz aslında enerji tasarrufu da diyebiliriz buna. Huzurlu hissettirmeyen bir insanın senin enerjini emmesi, huzur veren bir insanın sana enerji vermesi. Yengeçler enerji vereni tercih edecekler. Yani sen Ahmet'i, Mehmet'i çok seviyorsun, aşıksın ama yani Ahmet Mehmet de her görüşmenden sonra sana bir böyle bir şey gibi çöküyor, kabus gibi çöküyorsa üstüne, o zaman hani Ahmet'i Mehmet'i belki de bırakacaksın artık. Diyeceksin ki aman ben şeyin yanında, ne bileyim şunun yanında daha huzurluyum. Ben bunun yanında olmak istiyorum ya, ne bileyim ya da yalnız olayım, kafamı dinleyeyim ya, bunlarla mı uğraşacağım deyip hani belki ikisini de bırakacağım, belki yeni birisini hayatına dahil edeceğim. Dolayısıyla yengeç burçları için aslında huzur arayışı, kime güvenecekleri, kiminle huzurlu olacakları çok önemli olacak bu ay içerisinde. Venüs hanenize geliyor olacak. Ev hayatı, aile hayatı içerisinde bir huzur, bir anlaşma. Eğer ki hani evli olan arkadaşlarım varsa aramızda, hanede böyle bir rahatlama, huzursuzluk varsa bunun giderilmesi, eşinizle iletişiminizin kuvvetlenmesi, aile bağlarınızın güçlenmesi ve Kasım ayında çok daha fazla aileyle zaman geçirme, mutlu, huzurlu zaman geçirme durumları söz konusu olabilir. Aynı zamanda da ev alma gündemi olan arkadaşlarım varsa taşınmak, ev almak, arsa almak, yeni bir yere yerleşmek gibi gündemler yine Kasım ayının 8'inden itibaren bu konular gündeme gelebilir. Anlaşmalar da sağlanabilir sevgili yengeçler.
Şimdi dedik ki bu ay çok kuvvetli bir yeni ayımız var. Bu sizin 5. evinizde olacak. Güneş-Uranüs karşıtlığı ile birlikte girecek bu yeni ay ve özellikle 13 Kasım ve devam eden 18 Kasım'a kadar olan süreç, yani o aradaki zaman. Burada aşk hayatınız ciddi anlamda tetiklenecek. Şimdi bu süreçte sizin karşınıza çok farklı umulmadık insanlar da çıkabilir. Çok farklı aşk itirafları duyabilirsiniz. Bugüne kadar hiç tahmin etmediğiniz insanlardan size karşı hisleri olduklarını, işte sizinle bir şeyler yaşamak istediklerini fark edebilirsiniz. Şaşırmayın diyorum sevgili yengeçler, çünkü Uranüs'ün olduğu yerde sürprizler kaçınılmaz. Özellikle yeni gireceğiniz sosyal çevreler, iş hayatı, yeni insanlar, yeni tanışacağınız kişilerden yana beklenmedik aşk itiraflarına hazırlıklı olun derim. Bebek bekleyen arkadaşlarım varsa müjdeli haberler yine Kasım ayı içerisinde gelebilir. Özellikle 13-18 Kasım dönemlerinde. Ve ay sonunda kuvvetli bir dolunay olacak. Bu aslında senin için karmik sevgili yengeç. Biraz geçmişle hesaplaştıracak seni. Geçmişle ilgili bir takım insanları, olayları karşına çıkartabilecek, duygularını çok yükseltebilecek, hatta o geçmişle konuşabileceğin, iletişim kurabileceğin, belki uzun süredir konuşmadığın, görüşmediğin insanlarla karşılaşabileceğin bir dolunay enerjisi, bir hesaplaşma enerjisiyle bu ayı kapatıyor olacaksın. Şimdi bu ayın en önemli konusu dedim, kime güveneceksin ve kimin yanında huzurlu hissediyorsun? Bu soru çok fazla gündeminde yer tutabilir. Cevabını bulmak da tabii ki sana düşüyor sevgili Yengeç Burcu. Astroloji çok fazla nokta atışları yapar. Evet, tarihler verir, olaylar anlatır. Fakat tabii ki burçlar 12 burçtan yani astroloji 12 burçtan ibaret değil. Biz burada işin biraz magazinsel kısmını anlatıyoruz. İşin genel çatısını anlatıyoruz. Ama burada çok fazla detay, çok fazla ayrıntılar, tarihler var. Bunlar da bizler kişilerin doğum haritalarını ancak gördüğümüzde anlatabildiğimiz, görebildiğimiz konular. Eğer ki kendi doğum haritanız üzerinden bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki astro gündemi kaçırmadan takip edin. Tekrar görüşmek üzere.